1001yemektarifi.com kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kalburabastı tatlısı yapacağım. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Tarifimiz için gerekli olan malzemelere açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Öncelikle tarifimize şerbetini yaparak başlıyoruz. Şerbetimizin soğuk olması gerektiği için şerbetimizi öncelikle yapalım. 3 su bardağı şekerimizi tenceremizin içerisine aldık ve üzerine 3,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Burada size bir püf noktası vermem gerekirse eğer, şekeri eriyene kadar karıştırmamız gerekiyor. Eğer ki eriyene kadar karıştırmaz isek şekerlenme olacaktır. O yüzden ocağa koymadan önce güzel bir şekilde karıştıralım ve şekerimizi eritelim. Sonrasında ocağımıza alalım. Son 5 dakika kala üzerine yarım limon suyu sıkmayı da unutmayalım. Şimdi şerbetimizi karıştırıp ocağımıza alıyorum. Evet arkadaşlar, 10 dakikadır şerbetimiz kaynıyor. Şimdi içerisine limon suyunu ekliyoruz. 5 dakika kadar daha kaynatıyor. Sonra ocağımızın altını kapatarak soğuması için bekletiyoruz. Kalburabastımızın şerbetini hazırladık ve soğuması için bir kenara bıraktık arkadaşlar. Şimdi artık hamurumuzun malzemelerini hazırladık. Hamurumuzu yapmaya başlayabiliriz. Karıştırma kabımızın içerisine sırasıyla 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 çay bardağı sütümüz var. Hemen onu alıyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Onu ekliyoruz. 125 gram oda sıcaklığında bırakılmış ya da eritilmiş tereyağı ya da margarin kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı irmik ekliyoruz. 1,5 çay kaşığı karbonat ekliyoruz ve de 1 paket vanilyamızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Şimdi homojen bir kıvam elde edene kadar karıştıralım. Bütün malzemelerimizi ekledik ve karıştırdık. Homojen bir kıvam elde ettik. Şimdi burada 3,5 su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyor ve yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Öncelikle unumuzun yarısını ekliyor ve karıştırıyoruz. Şimdi diğer yarısını da ekliyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Böyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Hamurumuz artık hazır. Söylemiş olduğum gibi ben 3,5 su bardağı un kullandım. Ancak kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler bu yumuşaklığı elde ettiğinizde hamuru yoğurma işlemini bitirebilirsiniz. Şimdi artık şekil vermeye başlayabiliriz. Bu şekilde bir rende kullanıyorum ben. Kalbur kullanmak isteyenler varsa kalbur da kullanabilirler tabii ki. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Daha sonra isterseniz ince, isterseniz kalın bölümünde yapabilirsiniz. Ben ince yerinde yapıyorum. Daha güzel bir şekil alması için bastırıyoruz üzerine. İçerisi için ceviz kullanıyorum. Dilerseniz cevizi döverek de kullanabilirsiniz. Ancak ben bu şekilde iri taneli yapıyorum ve daha lezzetli oluyor. Ceviz parçaları koyuyoruz ve kenarlarını kaldırarak bu şekilde katlıyoruz. Ve yavaşça kaldırıyoruz. Bu şekilde şöyle yaparsak daha güzel bir şekil alır. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize koyuyoruz.
Ve tepsimize alıyoruz. Hepsini tamamladıktan sonra 180 dereceye ayarlamış olduğumuz fırında tatlımızı pişiriyoruz. Piştikten hemen sonra ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbetimizle buluşturacağız. Şimdi ben hepsini tamamlıyorum, fırınıma götürüyorum ve piştikten sonra şerbetini sizlerle birlikte üzerine döküyor olacağız. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı ve farklı bir kabın içerisine aldım. 5 dakika boyunca da ilk sıcağının çıkması için beklettim. Şerbetimizi hazırlamıştık ve soğutmuştuk. Şimdi tatlımızın üzerine şerbetimizi dökebiliriz. Şimdi 3-4 saat boyunca tatlımızın şerbetini çekmesi ve dinlenmesi için bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, kalburabastı tatlımız artık hazır. Şerbetini çekti ve hazır hale geldi servis için. Şimdi üzerini ben fıstıkla süsleyeceğim. Dilerseniz siz de bu şekilde süsleyebilirsiniz. Tarifimizi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.